Evet arkadaşlar, hepiniz yeni bir analiz videosuna hoş geldiniz diyorum. Bugün çelik hisselerini inceleyeceğim. Ereğli'den başlıyorum. Şu yakınlarda bir yerde Ereğli. Evet. Evet arkadaşlar, Ereğli hissemize teknik bazlı baktığımız zaman önce ortalamalara bakalım. Son zamanlarda şurada bayağı bir sıkışma söz konusu. Gördüğünüz gibi 8 günlük, 22 günlük, 200 günlük, 50 günlük hareketli ortalama arasında sıkışmış kalmış. Mavi olan 200 günlük ortalama. Genel olarak mavi ortalama destek olarak çalışmış. Zaman zaman 50 ortalama destek olarak çalışmış. Ve bakın şu tarih ne zaman? Yani Temmuz ayından beridir 200 günlük ortalamanın altına almıyorlar arkadaşlar bunu. Bu anlamda bizim güçlü desteğimiz olarak adlandırabiliriz. Şuradan bir düşen trendimize bakalım. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3. Üçüncüyü de denemiş artık, burası bariz bir direnç noktası olmuş. Böyle aşağı düşen bir direncimiz var. Burayı da şu şekilde aldığımız zaman gördüğünüz gibi burada bir üçgen diyebileceğimiz bir görüntü söz konusu. Buradaki direnç destek noktamız da beyaz çizmiş olduğum trend çizgisi. Aynı zamanda belirtmiş olduğum gibi zaten 200 günlük ve 50 günlük ortalama zaten özellikle 200 günlük ortalama destek görevini görüyor arkadaşlar. MACD'ye baktığımız zaman görüyorsunuz sıkışmayı. Yani iç içe geçmiş durumda artık şeyle, triggerle, bir trigger üzeri geliyor, bir MACD üzeri geçiyor. RSI bölgesi de şu anda 54 seviyesinde. Yani aşırı satımda değil. Hatta şurada o da yani 43 seviyesinin altına çoktandır bu Temmuz ayı itibarıyla, Temmuz ayının sonlarına doğru almamış. Bir şuradaki o büyük düşüş itibariyle neresi orası? 17 Haziran Temmuz ayı itibariyle şurası bir aşırı satım bölgesinin üzerine bir atamamış. Sonra da bu yatay bölgeye bağlamış. 43 seviyesinin altına pek gittiği söylenemez. Gitmemiş. Evet, şimdi görüntü bu şekilde. Ne yapıyor? Burası destek görevini görüyor. Yukarıdaki kırmızı da direnç görevi görüyor. Görmüş olduğunuz gibi bu artık bir üçgen seviyesi, üçgen diyebiliriz. Üçgen daralmaya başlamış. Ortalamalar sıkışmış. Yani bir yöne evrileceği teknik anlamda istatistiki olarak söyleyebiliriz. Bir yöne doğru evrilecek bu. Gidecek. Sonsuza kadar bu üçgenin içine kalamayacak yani. Şurada çok bir zamanı yok. Üçgenin bittiği noktayı bakalım. 2 Kasım pardon. Yani 32 bar sonra üçgenin artık hadi şöyle tam ucuna kadar gelsin. 34 barlık ömrü var bu üçgenin. Bir yola doğru evrilecek. Şimdi hemen şunları bir kaldırıp bir de dolar bazlı bakmak istiyorum. Dolar bazlı da bir nevi TL bazlı baktığımız grafikteki aşağıdaki destek gibi bir destek noktası var. Yani ne diyebiliriz? 1,5 dolarla 1,47 dolar arasında daha altına almıyor. Yani 1,47'den başlayan şey destek olayı 1,5 1,57 dolar civarlarında konumunu sürdürüyor. Yine burada da şu şekilde bir direnç noktası görüyorum. Aşağı düşen trend, düşen direnç. 200 günlük ortalaması dolar bazlı olarak 1.84 civarları arkadaşlar. İlk olarak dolar bazında zaten şu direnç çizgimizi aşabilmesi, yani o da 1.68. Yine bunu da böyle bir üçgen gibi görürsek zaten bakın TL bazlı olmasa da bu sıkışma, buradaki sıkışma, burada da 12-14 barlık bir ömrü var Ereğli'nin. Yani Ereğli için TL'de MACD zaten sıkışmış durumda. RSI'dan bahsettik. Ortalamalar dediğim gibi. Yani biraz daha netleşmesi lazım ama belirttiğim üzere artık ne dedik? 34 barlık aşağı yukarı bir şeyi var diye düşünüyorum yani. Yani bir karar aşamasından bahsediyorum. Yani hani yön tayin etmek gibi bir şey söz konusu değil zaten. Aşağıda olur, yukarıda olur. Borsa burası. Hemen İskenderun yazamadık bir sürü. Evet. Zaten kardeş şirket. Burada da görünüm hemen hemen birbirine benziyor. Bakalım yine MACD görmüş olduğunuz gibi sıkışmış. RSI belli bir bölgede artık yataya sarmış. Bakın burada da 43 civarları. Gördüğünüz gibi.
Burada 200 günlük ortalama ortalamaya çok uğramamış. Şurada bakın birkaç bar uğramış. Burada bir yanaşmış bırakmış. Burada daha çok 50 günlük ortalamanın direnç görevi gördüğünü, destek görevi gördüğünü görüyoruz. Fakat son birkaç bardır böyle az aşağıya altına alıp sonra üstüne çıkma çabaları vesaire. Son günler itibariyle böyle yine biraz 50'ye kafa atıp duruyor yani. Şurada son 4 bar mesela o şekilde davranmış. Bir trend çizmeye çalışalım bakalım. Burada da bu şekilde bir görünüm söz konusu olabilir. Yani biraz şöyle kaba taslak çizdiğimizde yine hatta şunu kapatalım, daha kısa vadeli. Şuradaki sıkışmadan bahsedelim, şey yapalım. Alalım. Gördüğünüz gibi burada da bu üçgen yine aynı şekilde daralıyor. Kaç bar var? Burada da 49 bar var. Karar aşaması için. Aynı şekilde burada da 8, 22 ve 50 günlük ortalamalar sıkışmış durumda arkadaşlar. Hemen dolar bazlı bir grafik bakalım. Aynen Ereğli'den çok farklı durumda değil. Birebir aynısı gibi bir şey. Dolar, fark ettiyseniz dolar bazında daha çabuk böyle artık bir yön tayini söz konusu. Daha kısa bar. Burada da aynı 12-13 bar. 200 günlük ortalama destek görevi görmüş burada. 1,5 seviyesinde, 1,5 dolar seviyesinde. Burada da yine 50 günlük ortalamasının altında MACD sıkışmış, RSI yatay bir bölgede direniyor. Yani görüntü itibariyle kısa zaman içerisinde niye yazamadık bunları? Sürekli yazmayınca. Evet, Kardemir D'den başlayalım. Burada da yine 30 Eylül tarihi itibariyle zaten yani yataya sardığından zamanda böyle hafif meyilli, aşağıya meyilli bir sıkışıklık söz konusu. Aynı şekilde RSI bakın öbürün Ereğli ve İşdemir'de de İskenderun'da Demir'de de aynı durumdaydı. 44 civarları RSI buralarda çok aşağıya da vermiyorlar, yukarı da vermiyorlar. Böyle bir seyir söz konusu. Ereğli ve İskenderun'dan farklı olarak burada 200 günlük ortalaması çok iyi çalıştığı söylenemez. 200 günlüğün altına almış. Fakat burada da yine aynı sıkışmalar söz konusu. Burada da 8 ve 22 günlük ortalama Daha böyle yakından takip ediyor. İz süren gibi aşağıya doğru iz süren. Böyle çok da uzaklaşmıyorlar birbirlerinden. 50-200 günlük de buralarda bir yerde devam ediyor. Yani burada aşağı yönlü bir bakın. Mesela biraz gelişi güzel çizdim ama 3 aşağı 5 yukarı durum bu şekilde zaten yani. Anlatabiliyor muyum? Destek görevi görmüş buradaki trendimiz. Şimdi biraz da hem de düşünüyorum nasıl bir bakış açısı sağlayabiliriz. Aman. Fazla kurcalamamak lazım. Evet. Buraya da bir Fibonacci seviyesi attık. Yani bakın 150 seviyesi, yani 78.6'ya tam gelmeden bir tepki almış. 50 seviyesinden geri dönmüş vesaire. Yani Fibonacci'yi çok da düzgün çalıştırıyor gibi görmüyorum açıkçası ama tabi bu seviyelerde yine takip edebiliriz. Ayrıca şöyle bir yatay direnç çizdiğimizde bakın bu seviyeler Kardemir D'de aslında çalışıyor. Yani buradan mesela bu dönüş kesinleşirse, yüksek yükseliş atarsa üzeri 50 günlük ve 200 günlük üstüne atarsa ilk uğrayacağı seviye buralar olur. 13.28 seviyeler olur arkadaşlar. Daha sonra yine bir yatay kanal hattında zaten burası da ikinci kez denediği ama aşamadığı bir direnç noktası olmuş. Bu şekilde takip edilebilir. Ama yani zaten alım noktası için ortalamanın aşılmış olması, şu MACD'nin belli seviyede yani bariz böyle bir sıkışma değil de bariz bir şekilde sıfırın üzerine güzel güzel atıyor olması gerekir. Evet, Kardemir A'da da görünüm çok farklı değil aslında. Yani buraya da yine yani görüntü hemen hemen hepsinde aynı zaten. Kardemir D'de bu üçgeni oluşturmadık ama orada da bu tarz bir şey vardı. Yine bu üçgenlerin çıkması arkadaşlar. Bakın Kardemir A'da biraz daha uzun, 70 bar diyor. RSI MACD aynı şekilde.
Çok da sıkmak istemiyorum sizleri. Hemen bir dolar bazlı bakalım. Dolar bazlı görünüm yine aynı, çok farklı değil. 200 günlük ortalaması direnç olarak çalışmış. 50 günlük, 20 gün, 22 günlük ve 8 günlük ortalamasının altına seyrediyor. Kardemir B'ye bakıyoruz. Bu sefer hemen dolardan başladık. Görünüm aynı zaten. Hepsi kardeş hisseler. Evet. Bunu da hadi sonuna kadar götürelim. 62 günlük, 62 barlık şeyi var. Karar durumu var. RSI bunlarda mesela yatay gitmiş ama son birkaç gündür böyle bir o yatayın altına atıp şimdi geri girme çabaları içerisinde. Evet. Ereğli, İskenderun, Kardemir, A, B, D hisseleri bu şekilde.